Yaşamımızın bizim atfettiklerimiz dışında bir anlamı olmalı mı? Bu soru, insanın varoluşsal arayışının bir ifadesidir. Hayatımızın anlamını kendimiz mi belirliyoruz, yoksa hayatın kendisi bize bir anlam sunuyor mu? Bu sorunun cevabı, kişinin hayata bakış açısına, inançlarına, değerlerine ve yaşadığı deneyimlere göre değişir. Bazı insanlar, hayatın kendiliğinden bir anlamı olduğunu düşünür. Onlar için hayat, Tanrı'nın ya da evrenin planının bir parçasıdır ve her şeyin bir nedeni vardır. Bu insanlar, hayatın anlamını keşfetmeye çalışırlar ve kendilerine verilen görevi yerine getirmeye çalışırlar. Bazı insanlar ise, hayatın kendiliğinden bir anlamı olmadığını düşünür. Onlar için hayat, tesadüflerin ve seçimlerin sonucudur ve her şeyin bir nedeni olması gerekmez. Bu insanlar, hayatın anlamını kendileri yaratır ve kendilerine uygun bir yaşam tarzı seçer. Her iki yaklaşımın da artıları ve eksileri vardır. Hayatın kendiliğinden bir anlamı olduğunu düşünen insanlar, daha fazla güven ve umut duyabilirler, ancak hayatın zorlukları karşısında çaresizlik ve suçluluk hissedebilirler. Hayatın anlamını kendileri yaratan insanlar ise, daha fazla özgürlük ve sorumluluk duyabilirler, ancak hayatın boşlukları karşısında kaygı ve yalnızlık hissedebilirler. Önemli olan, hangi yaklaşımı seçersek seçelim, hayatımızın bizim için anlamlı olmasıdır. Anlamlı bir hayat sürmek için, kendimizi tanımak, sevmek ve geliştirmek, başkalarına saygı duymak, yardım etmek ve bağlanmak, hayattan zevk almak, tutkuyla yaşamak ve üretmek gibi yollar izleyebiliriz. Hayatımızın anlamını bulmak ya da yaratmak için çaba göstermek, bizi daha mutlu ve tatmin edici bir yaşama götürebilir.